Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Sevgili dostlarım, bütün burçların kahve fallarına baktım, bitirdim. Sonra başa döndüm. Sevgili Koç burcu, yükselen burcu Koç burcu olanlar, isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan sizler için neler söyleyecek. Bana destek olmak, videolarımdan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar, kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım H C R R sıfır altı. Hacer'le Tarot kanalımda tarot açılımlarımı da dinleyebilirsiniz. Sevgili Koç burcu, yükselen burcu, Koç burcu olanlar, yoğun bir süreç seni bekliyor. Koşuşturmalı, çevrende aktif olacağın bir süreç, süreç var. Bu arada ikili konuşmalarım var ama böyle var ya, ışık hızında insanlarla bir araya geliyorsun, koşuşturuyorsun, elbette yoruluyorsun, bunalıyorsun ama emeklerinin o karşılığını alacağın dönemden bahsediyorum sana. Kariyerin, çevren, bunların hepsine dikkat etmekte fayda var. Çok curcunalı, çok kalabalık bir e, dönemden bahsediyorum. Yolunu değiştireceksin. Hayat bakış açını e, farklı şekilde ilerlemeyi planlıyorsun ve yolun açık. Tabii ki hiçbir zaman e, isteklerin için önüne serilmiyor ama yine de çabalamanın, çabalamanın karşılığını göreceksin. Sevgili Koç burcu, yükselen Koç burcu, seni çok fazla e, üzmüşler, ağlatmışlar, gözyaşlarım var ama bu gözyaşlarını akıttıktan sonra daha bir iyi, daha bir güçlü hayata yöneliyorsun. Şimdi fincanı tabağımı kenara koyup hemen şöyle bir fincanımı inceliyorum. Şöyle. Evet. Güzel bir bebek haberi var. Yoğun bir süreç, koşuşturmalı. Evet. Dop dolu, aynı açmadan önce de aynı şeyi söyledim. Yine söylüyorum. Her şeye yetişmeye çalışırken kendini e, hastalanmış, yorulmuş, bunalmış bulabilirsin. O konuda birazcık e, kenara çekilmekte fayda var sevgili Koç burcu. Herkes konuşuyor, herkes bir şey diyor ama e, mümkün mertebe umursayacağın insan var, umursamayacağın insan var. Lütfen kendine bu kadar e, yani borç edinme, yük edinme insanların söylediklerini, hep konuşanlar etrafında gereksiz. Herkes e, hayatını yaşasa zaten senin hakkında çok da yorum yapmazlar. Bir şeyleri bitirmek istiyorsun.
İkili bir konuşmanın ardından ben bunu göstermek istiyorum sana. Bir şey bitireceksin o süreçte. Bak. Hemen göstermek istiyorum. dokuz ve sekiz. doksan sekiz gün içerisinde bir şey bitireceksin ama başka bir şeyde başlayacaksın. Nedir? Örnek veriyorum. Bunu sadece örnek veriyorum. Altını çiziyorum. Bir işten ayrılırsın. Başka bir işe başlarsın. Anlatabildim mi? Ama hayatında önemli bir olay yaşayacağını söyleyeyim sevgili Koç burcu. İnsanlarla sürekli ikili konuşmalarım var. Biriyle sarılıp hasret gideriyorsun. O kadar e, içinde kalmış ki onunla e, rahatlayacaksın, mutlu olacaksın, öyle söyleyeyim. Seni değiştirecek ama kontrolün dışındaki olaylar seni derinden etkilemiş. Yaşamışsın bak, bunlar bitmiş. Aşk, sevgi olarak derinden etkilenip ağlamışsın, kandırılmışsın. Ee, yalanlar, dolanlar, aldatılmalar birçok konuda. Sadece şey olarak değil. Ay işte e, aldatmak, yalan dolan da tabii ki bunu kandırmak mahiyetinde söylüyorum, içine giriyor. O kadar çok kızgınsın ki o yüzden geçti gitti, bitti, bu benim geçmişim diyorsun ama kontrolün dışındaki bu olay seni gerçekten yorup ileriye gitmeni engelliyor sevgili Koç burcum. Şimdi atım var sevgili Koç burcu. Atının hemen, tamam mı, yan tarafında, yani isteğinin dileğinin olmasına yardımcı olacak isminde S harfi olan birisi var. Ne zaman diyorsan çok belirgin değil ama yine de yorumlamak istiyorum. yedi rakamı. yedili bir vakitte. Aynı şekilde hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu da çok belirgin olmamakla birlikte geniş açıdan bakarsan isminde E harfi olan birisiyle üçlü bir vakitte tekrardan konuşmam var. Bu konuşmalarla birlikte kendini yeniden yani dengelenmiş, dinçleşmiş, ruhan, ruhen iyileşmiş olarak bulacaksın sevgili Koç burcum. Şimdi ne kadar düşmanım var. Biraz önce de dedim, yine de diyorum, konuşuyorlar. Bir de ayrıca düşmanlık. Kendini kolla. Ben her daim kolluyorum diyorsun ama sen yine de kolla. Gereksiz yük almışsın. Omuzların dop dolu. Bak bu arada bebek. Sen olabilirsin. Bebek istiyorsan yakının olabilir. Ama bu net bir bebek. Müjdeli haber böyle var mı? Mutluluk söz konusu. Bir şeyleri artık sonlandırıp başladığında sen de değişeceksin. Tabii her zamanki gibi e, bu başlangıçlarda yoğun bir süreç diyorum, koşuşturma diyorum, çalışma. Evet, yine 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 yine. Çünkü senin yapın gereği e, halihazırda hiçbir şeyin olmuyor. Gizliden seni izleyenler var. Yine düşman düşman diyorum ama bir de hayatını izliyorlar. Sen diyorsun ya benim özenilecek bir hayatım yok mu? Ben yaşam mücadelesine. Hayır. Senin e, umursamayıp rutin olarak yaşadığına imrenerek çatlayacak insanlar bile var sevgili Koç burcum. Evet, bununla birlikte Kariyerinde önemli bir adım söz konusu. Buna hazır olmalısın. O gereksiz yükleri de kenara atmalısın. Çünkü çok fazla yük aldığın için önünü göremiyorsun. Yalancı, dolancı, safsaklayan işini, yani aldığı paranın karşılığını vermeyen bütün herkesten bıkkınlık gelmiş sana. Hayatına yeni bir adım atmak istiyorsan, biraz önce dedim ya kandırılmışsın, işte aldatılmışsın. İstiyorsan ilk önce ilişkinin iki kişilik olduğunun farkında olmalısın. Ben farkındayım diyeceksin ama bunun için dikkatli ol. Ee, çünkü geçmişi bir geride bırakmalısın. Arkanı döndüğün şeyler için telaşlanmamalısın ki yeni adımlar atasın. İsteğinin, dileğinin önü açık. Sürekli para akışı söz konusu olacak. Geldi gitti, aldım verdim. İlerleyen günlerde yoğun süreçler. Ufak tefek gözlerim var ama dediğim gibi seni izleyenlere dikkat et. İlişkide her şeyi de dengede tutmaya çalışmak istiyorsun. Bu da seni tabii ki rahatlatacak, güzel bir sürece götürecek. Ee, öyle söyleyeyim. Bazen insan, aa o beni çok seviyor, aa o benim için iyi diye de düşünür ama sen kendini kısıtlanmış, kapanı kısılmış, çıkmaza girmiş hissediyorsun. Kalabalık ortamlar var ama e, gelip geçici. Yine de dikkat et, enerjini düşürüyorlar. Ailevi bir konuyu e, çözeceksin ve ailede olan biten aileyle ilgili bir konu feraha erecek. Ya rahatlayacaksın. Ya zaten insan uzakta düşmanından zarar görmen e, göreceğini bilirsin de sen kendini dostuna e, karşı korumalısın sevgili Koç burcum. Çünkü e, içten içe yani senin hayatına gerçekten imreniyorlar. Evet. Bırak bazı şeyler akışında seyretsin. Sen zaten hep mücadeleye devam ediyorsun. Sevgili Koç burcu, yükselen burcu Koç burcu olanlar, sizler için kahve falım buraya kadardı. Beni buraya kadar dinlediyseniz, emeklerimin karşılığı olarak videolarımdan haberdar olmak için YouTube kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi, ufak da olsa bir emoji koyarak yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumları benim için çok önemli. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kişisel bakımlar için bana ulaşabileceğiniz tek yer Instagram'ım hecere er sıfır altı. Bununla birlikte arkadaşlar Hacer'le Tarot kanalımda tarotlarım mevcut, dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. İyi ki benim ailemsiniz. Hoş kalın, hoşça kalın.